Bizde olan.
Arkadaşlar, size bu videoda bir şey söyleyeceğim.
Özellikle Galatasaray'a gidildiği zaman Abdülkerim Nelson hep gözümüze batıyor değil mi?
Şu an eskiden benim tam 77 neydi 78 miydi abonem vardı.
Geçişte yapıyorlardı. Ya da Beşiktaş maçına bakıyorsun, Colley gurur diyoruz ya biz bu topa. Colley gidiyor. Ama Fenerbahçe'ye geldiği zaman bir AVM'ye geldik yani.
Ama bazılarınız çıkmış, başka birine girmiş.
Tüm atılan toplardan fazla faydalanamıyorlar.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Birini diyebiliyoruz hocam. Hocanın aklında bu yakında kalması önemli.
75 abonem var şu an.
Hayır, bir tane Serdar Aziz'in Biraz altını değil mi?
Şu an bayağı bir kişi çıkmış. Niye böyle yapıyorsunuz arkadaşlar?
Evet. Yani arkasına bıraksa belki Dzeko daha iyi olur.
Ben sizin için uğraşıyorum. Niye böyle yapıyorsunuz?
Yani ona daha iyi gelecek şekilde. Onun dışında misal bugün kornerlerde hep ön direk yapmaya çalıştılar.
Arkadaşlar. Ben de size aboneyim bu arada kanallarınıza.
O ön direklerde de başarılı olamadılar.
Sizi biliyorum. Bazen yorum yapmıyorsunuz ama abonelikten bakıyorum.
Halbuki bu kadar uzun, tarif olarak uzun oyuncuların var.
Ben de size şey, yani abonelik derken bana abone olan şey yeri var, oradan ben bakıyorum.
Daha yüksek toplarla misal ortaya ortalar yapsalar Serdar Aziz'in girdiği pozisyonlar olabilir Fenerbahçe. Kaldı ki Türk futbolunun en büyük
Niye bana böyle yapıyorsunuz? Ben üzülüyorum.
gol üretme yerleri de yarı toplar değil mi?
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar lütfen abone ve beğeni bol bol gelsin.
Evet. Şimdi o pozisyonu da gördüm arkadaşlardan.
Lütfen. Hadi görüşürüz.
Hatta tek tek pozisyonlar.